Bu sayının dokuz ile bölümünden kalan dört olduğuna göre şu şekilde bir seçim yapabiliriz A B C sayısını. yüz seksen dört. Gerçekten bu sayının rakamlarını toplarsak on üç olur. on üç sayısının da dokuz ile bölümünden kalan nedir? dörttür. Bu A B C bize soruda üç ile bölümünden kalan sorulan dört basamaklı sayıda aynen olduğu için A B C rakamlarını buraya taşıyabiliriz. A bir, C dört, B de sekiz idi. Şimdi bu sayının üç ile bölümünden kalan soruluyor. Bir sayının üç ile bölümünden kalanı bulmak için sayının rakamlarını toplayacağız. Burada sayının rakamlarını toplarsak on dokuz, on dokuzu da üçe böldüğümüzde kalan nedir? birdir. Onun için bu sayının da dört ile üç ile bölümünden kalan birdir. Şimdi de e, kalanın kolayca bulunması ile ilgili bir kural öğrenmeye çalışacağız. A ve B gibi farklı iki sayının e, ortak bir e, C böleninden kalanlar K bir ve K iki olmak üzere e, bu A B sayılarının çarpımlarının C ile bölümünden kalanı, toplamlarının, farklarının ya da bu sayıların herhangi birinin belli bir kuvvetinin e, C'ye bölümünden kalanını kolayca şu şekilde bulacağız. Eğer sayılar çarpıldıysa kalanları çarpacağız. Toplandıysa toplayacağız. İşte fark alındıysa farklarını alacağız kalanların. Veya işte A üzeri Y'nin C ile bölümünden kalan nedir diye sorulursa bu sefer de kalanın e, y'inci kuvvetini alacağız. Şimdi bu kuralı kullanarak e, şu verilen ifadenin e, üç ile bölümünden kalanın kaç olduğunu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar burada biz e, asıl sayıların e, üç ile bölümünden kalanı bulursak e, daha büyük sayının e, da bölümünden kalanı kolayca bulabiliriz. Şimdi şu tabanın üç ile bölümünden kalanı bulalım. Burada rakamları toplarsak, çünkü bir sayının üç ile bölümünden kalanı bulunurken sayının rakamları toplarız. Rakamların toplamının üç ile bölümünden kalan kaçsa sayının üç ile bölümünden kalan odur. Bu sayının rakamlarının toplamı yirmi ikidir. yirmi ikinin üç ile bölümünden kalan her zaman birdir. Onun için getireceğim ben burada sayının yerine kalanı yazacağım. Burası ne oldu şimdi? bir üzeri iki bin on iki oldu. Artı iki bin on üçün üç ile bölümünden kalan nedir? Rakamlarını toplarsak üç, dört, beş, altı. E altı zaten nedir? üçün bir katıdır. Öyleyse bu sayının iki bin on üçün üç ile bölümünden kalan sıfırdır. Çünkü tam bölünüyor. bir üzeri iki bin on iki nedir? birdir. Çünkü birin bütün kuvvetleri bir. Aynı şekilde sıfırın bütün kuvvetleri de sıfırdır. Tabi sıfır üzeri sıfır hariç, çünkü bu tanımsız. Onun için e, sıfır üzeri iki bin on ikinin yerine sıfır. Bunun yerine bir yazdık. Sonuç nedir? birdir. Öyleyse bu çok büyük sayının da üç ile bölümünden kalan birdir. Evet, e, bu soruyu biz normalde şu şekilde yapabilirdik. E, X seçim, e, şu verilen bilgiye uygun, yani altı ile bölümünden kalan iki veren bir sayı seçe, seçerdik x'in yerine. Sonra şurada getirirdik. E, bize asıl sorulan e, bu sayının e, altı ile bölümünden kalanı bulmak için yerine yazardık. İşte burada buna gerek yok. Az önceki öğrendiğimiz kurala göre direkt biz kalanı kullanacağız. Şurada e, verilen ifadede x küp artı x artı üçte az önceki, az önceki öğrendiğimiz kurala göre x'in yerine getireceğim. üç, e, kalan ikiyi yazacağım. Şimdi bu sayının altı ile bölümünden kalan kaçsa e, sorumuzun cevabı da o olmuş olacak. Topladığımızda on üç, e, on üçün altı ile bölümünden kalan da e, birdir. Dolayısıyla sorunun cevabı birdir. Evet, bu soruda da öncelikli olarak x ve y'nin ayrı ayrı beş ile bölümünden kalanın kaç olduğunu belirleyip o kalanları kullanacağız şu ifadede. Bu sayıların kendilerini değil. X sayısının beş ile bölümünden kalan birler basamağında dokuz olduğu için dokuz ile beş arasındaki fark olan dörttür. Bu dört x'in beş ile bölümünden kalandır. Y sayısının beş ile bölümünden kalan da birdir. Şimdi getireceğiz şurada x küpün yerine şunun beş ile bölümünden kalan dört olduğu için dört üzeri üç yazacağım. Çarpı y'nin beş ile bölümünden kalan birdi. Burada da getirip yerine bir yazacağım. Bu e, en son işlemin sonucu altmış dört. altmış dört sayısının beş ile bölümünden kalan direkt birler basamağındaki dörttür. Çünkü beşten küçük. beşten küçük olduğunda da e, direkt e, rakam eşitti beş ile bölümünden kalan. Onun için cevap A şıkkı. Yine burada A ve B sayılarının ayrı ayrı on bir ile bölümünden e, kalanlarını bulup sonra şu ifadede o kalanları direkt yazacağız. Şimdi A eşittir on beş faktöriyel. on beş faktöriyel e, birden on beşe kadar olan sayıların çarpımı demek. Şimdi bu sayının A sayısının on bir ile bölümünden kalan nedir? Sıfırdır. Neden? Çünkü bu e, sayı çarpımları birden on beşe kadar e, sayılardan oluşan A sayısının on bir ile bölümünden kalan sıfırdır. Çünkü burada bir on bir çarpanı var. E, dolayısıyla A'nın on bir ile bölümünden kalan sıfırdır. Bir sonraki sayının on bir ile bölümünden kalanı tespit etmek için B sayısının, bu sayıyı şöyle alalım buraya. on bir ile bölünebilmenin kuralı neydi arkadaşlar? Sağdan sola doğru artı eksi şeklinde işaretleyip sonra artıları bir grup, eksileri bir grup e, şeklinde topladıktan sonra farklarını alacağız. Bu fark eğer on birin katıysa on bir ile bölünür. on birin katı değilse de ona göre de kalanı bulacağız. Burada artılı grup on yedi, eksili grup on beş, aradaki fark ikidir. on birin katı değildir. Öyleyse bu sayının e, B'nin B'nin on bir ile bölümünden kalan ikidir. Getireceğiz. Şimdi kalanları kullanacağız. A'nın yerine sıfır, B'nin yerine sorunun cevabı da ikidir.